Aç mı oturacağız?
Ay hazırlayayım acık.
Sen panik yapma. Ben hazırlarım 2 dakika. Sen haberlerini seyret.
Ne olacak evladım?
Tamam. Dünkü yemeklerin aynısı var zaten.
He.
Hiç yemek de yapmıyorsun.
Karı bugün istemedin ki.
Dedim ya köfteyi, et, kıymayı indir. Vallahi köfte yaparız yanına.
Puh, Allah cezanı verme. Ben dedim.
<laughs> Aa, anne tükürdün.
Ben dedim salak. Tükürüyorum çünkü çok yalan konuşuyorsun.
Anne dedik ya kıymayı indirelim köfte yaparız.
Ben dedim yok dedim bugün yemek var dedin. Adi köpek.
Hayır. <laughs> Bana.
Ay, ay yani bu kadar şey sinirimi oynattırıyor. Sütçüden mi öğrendin yalan konuşmayı?
Aşkım yat, ben yaparım bak üzülürüm. Lütfen. Vallahi Allah <laughs> Ay çekil. Yap. Ay, tamam. Tamam bir şey. <laughs> Tamam be.
Niye bağırıyor bu?
Yat, ben sana bir şey yapacağım sonra. Kızım ben anneme bir şey yapar mıyım ya? Hayır. Tamam seni. Tamam. Yat sen. Seni koruyor.
Ya.
Şile annemi mi koruyor? Kız ben yatsın diye dedim. Yat sen.
Aa, cici, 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 cici.
Bak bak. Aa.
Ay ay ısırmasın.
Hayır seni koruyor.
Yok.
Kızım hayır onu koruyorum ya.
Hayvan bile anladı senin hayvanlığı.